Sizlerden bana gelen tüp bebekle ilgili sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi, bir tüp bebek tedavisi ne kadar sürer? Yaklaşık embriyo transferi dahil olmak üzere bir tüp bebek tedavisi üç hafta sürmektedir. Bir tüp bebek tedavisi kaç defa yapılabilir? Bir tüp, tüp bebek tedavisi en az üç defa yapılabilir. Fakat bu yumurtalık rezervi ile ilgilidir. Eğer yumurtalık rezervi normal ise isteğe bağlı olarak devam edilebilir tedavilere. Sizden bana gelen üçüncü soru ise tüp bebek tedavisinde kritik bir yaş eşiği var mı? Tüp bebek tedavisinde kritik yaş kırk yaş civarıdır. Bu yaştan sonra tüp bebekte başarı şansı bir parça azalmaktadır. Ancak bu hanımların yumurtalık rezervi ile de ilgilidir. kırk yaşın üstünde ama yumurtalık rezervleri normal olan hanımların tüp bebek şansı kırk yaşın altında olan hanımların e, tüp bebek şansı ile aynıdır.